Mesela okuyor musun orada?
Ne yapayım?
Gözlerini sevdiğiminin benim gözler cavlamayınca. Aa, en sevdiğim. <laughs> Şunu çok seviyorum.
<laughs> Bununki daha zor.
Anugama. <laughs> Sen bunları çekiyor musun?
Son olarak izleyicilerimize suyla bağlarını güçlendirmek için tavsiye ne edersin? Ne edersin? <laughs> Olmaz.
Kız öv beni. Öv beni.
Instagram'dan mı çektin?
Ebru Utku ile gerçekleşti.
Utku. Utku <laughs> ben.
Sevgi, huzur ve şifa deyince akla gelen en doğal kaynaklardan biri kuşkusuz su. Hem bedeni hem de ruhu dengeleyen bu özel yolculuğu su terapisi alanında çalışmalar yürüten Ebru Utku ile konuşacağız. Su ile kurduğumuz bağın iyileştirici yönlerini, terapi sürecindeki deneyimlerini ve geleceğe dair vizyonunu bu röportajımızda sizlerle buluşturuyoruz. Merhaba.
Merhabalar Senem Hanımcığım. Yine bir röportaj, yine beraberiz.
Evet, nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Su terapisi ile yolculuğumuz nasıl başladı?
Su terapisiyle yolculuğum çok tesadüfle gittiğim, hiç planlamadığım bir tatilde çok güzel bir hanımefendinin bana bu uygulamayı yapmasıyla başladı. Ve orada yaşamış olduğum o güzel farkındalığı ben de eğitimini alarak Eskişehir'e taşımak istedim.
Su ile terapiyi keşfetmenize ilham veren dönüm noktası neydi?
Orada yaşamış olduğum farkındalıkla zaten bu dönüşümü yaşadım ve bu kesinlikle herkesin yaşaması gereken bir farkındalık olmalıydı. Eskişehir'de denizimiz yok. Eskişehir'deki havuzlarımızda bunu yapabilmeliydik ve Eskişehirlileri bunlarla tanıştırmam gerekiyordu.
Peki bilmeyenler için su terapisi nedir? Diğer terapi yöntemlerinden temel farkları nelerdir?
Su terapisi aslında 1980'li yıllarda Watsu tekniği olarak çıkmış bir yöntem. Bunu geliştiren beyefendi Shiatsu diye bir Japon masajıyla water'ı, yani suyu birleştirerek bunu bir terapiye dönüştürmüş. Watsu tekniğinde tamamen fizyoterapik hareketler varken bizim şu an yapmış olduğumuz uygulamada biraz daha doğru kelime eğer spiritüellik olacaksa ya da ruhani çalışma olacaksa bununla birleştirerek hem ruhsal hem bedensel hem de zihinsel olarak rahatlamayı sunuyor.
Su terapisinde kullanılan tekniklerden ve uygulama yöntemlerinden biraz bahseder misin?
Su terapisinde öncelikle danışanla aranızdaki bağı kuvvetlendirmeniz gerekiyor. Önce bir tanışma aşamasından geçiyorsunuz.
Daha sonra beraberce suyun içine giriyoruz. Suda ilk önce fizyoterapik esnemeler, baskılar uyguluyoruz. Aynı zamanda refleksolog olduğumu da biliyorsun Senemciğim. Refleksolojiyle de birleştiriyoruz. Yani aslında masajı suyun üzerine taşıyoruz öncelikle. Daha sonra minik minik hareketlerle, kısa sürelerle suyun altına almaya başlıyorum danışanımı ve suyun altındaki o özgürlüğü, o anne karnındaki hissiyatı yaşamasına yardımcı oluyorum ve sonrasında havuzdan çıktıktan sonra ya da denizden çıktıktan sonra onu tekrar topraklamayla gidiyorum.
Hangi sağlık sorunlarında ya da ihtiyaçlarda su terapisinden faydalanmak mümkün?
Herkese uygulanabilecek bir teknik olduğu için su terapisi, bel, boyun, ağrılar, fibromiyalji, bunların yanı sıra psikosomatik etkisi olduğu için ruhani olarak rahatlamak için de danışanlarımız bizi tercih edebiliyorlar.
Su ile temasın insan bedeninde ve zihninde yarattığı en belirgin etkiler nelerdir?
Su şifa. Biraz önce senin konuşmanda da anlattığın gibi su bir şifa ve suyu normal duş aldığınızda bile onun bir rahatlama yöntemi olduğunu, sadece temizlenme değil arınma yöntemi olduğunu düşünürsen, suyun kaldırma gücüyle beraber vücudu hafifletip o masajı bu suyun üstünde ve altında yaptığında her şekilde şifalanıyor danışanlar.
Su terapisi sırasında danışanların yaşadığı en sık dönüşümler ya da farkındalıklar neler oluyor?
Benim de aslında ilk yaptığımda hissetmiş olduğum hissiyatı şu an anlatmak istemiyorum. Çünkü danışanlarım bundan çok etkileniyorlar ve aynı hissiyatı bekleyerek giriyorlar. Burada tamamen teslimiyet önemli. Bana teslim olduktan sonra onun yaşayacağı şey birçok şey olabilir. Ve anne karnına, çocukluğuna gidebiliyor. Suyun şifasıyla kendisini çok huzurlu hissedebiliyor. Zaten hareketlerle, o masajın etkisiyle rahatlamış oluyor. Suyun altında da kendisini bana ne kadar teslim ederse o kadar güzel farkındalıklar yaşayabiliyor.
Su terapisi ile fiziksel rahatlama dışında ruhsal iyileşme arasında nasıl bir bağ var?
Bir kere vücut rahatladığı zaman takdir edersin ki masaj yaptırdıktan sonra bile vücudunda inanılmaz bir rahatlık hissediyorsun. Bunu suyla beraber yaşadığın zaman ve oradaki ruhani ya da spiritüel rahatlamayı da yaşadıktan sonra kuş gibi oluyorsun diyebilirim.
<chuckles> Bu terapiyi uygularken karşılaştığın en büyük zorluklar veya ön yargılar neler?
Suyun altına aldığım zaman danışanlar nefessiz kalacaklarını düşünerek ilk önce böyle bir irkilebiliyorlar. En büyük korkulardan birisi işin açıkçası o. Yaşayacaklarını planlayabiliyorlar ama bu planlamayla girilecek bir şey değil. Şunu hatırlarım ki hiç suyun altına almadan 45 dakika boyunca suyun üstünde koalayla gezdiğim bir danışanım, koala gibi gezdiğim bir danışanım oldu.
Senin için suyun kişisel anlamı nedir?
Su şifa, su arınma, su Yunus benim için. Su özgürlük, su teslimiyet. Benim için anlamları bu.
Terapilerde seni en çok etkileyen, unutamadığın bir anın oldu mu?
Oo, çok fazla var. Çünkü ben bu eğitimi alırken 8 günlük bir inziva programına katıldım ve inziva programı benim için de bir dönüm noktasıydı. Orada bir sürü şey yaşadık ve bizler yeni olduğumuz için buna karşı vereceğimiz tepkiler de çok önemliydi. Yani şöyle söyleyebilirim, ağlayan da çok olur, gülen de çok olur. Orada yaşamış olduğu hissiyatı dışa vurumunu hepsinde farklı farklı yaşıyorum. Ama biraz önceki koala benzetmem işte tam da böyle olmuştu. 45 dakika ağlar pozisyonda danışanımla beraber havuzun içinde gezmiştik.
Şimdi beni daha bir heyecan aldı.
Evet.
Günlük hayatında suyun iyileştirici gücünden faydalanmak isteyenlere basit önerilerin var mı?
Elbette ki yani yapmış olduğum işte zaten biliyorsun salonda kafa masajı da yapıyoruz biz. Ben suyla çok iç içeyim. Su sadece musluktan akan bir su değil ya da yağmur sadece o damlacıklar değil. Buna anlam yüklemek gerekiyor bence. Suyu ne olarak görmek istiyorsanız ben arınma olarak görüyorum. Duş alırken bile kesinlikle orada arınmayı bedeninden temizlenme dışında bütün ruhunun da arındığını düşünerek yapmak lazım. Suyu içerken bile hani eskiler bilirsin söylerler hani suya güzel şeyler söyleyerek için derler. Suyu ben tamamen bir arınma olarak görüyorum. Doğru kelime bu olacak zannederim. Çok düşündüm ama tek kelimeyle arınma.
Su terapisinin Türkiye'de ve dünyada geleceğini nasıl görüyorsun?
Su terapisi dünyada zaten çok yaygın. Watsu tekniği, Ai Chi tekniği gibi gibi tekniklerle zaten bu çok yaygın. Ama Türkiye'de çok yeni. Ben bunu ileriki dönemlerde özel rehabilitasyon merkezlerinde, hastanelerde bile havuza ihtiyacımız var. Bunun için bir suya ihtiyacımız var. Su olabilecek her yerde Daha daha fazla yerde göreceğimize inanıyorum.
Bu alanda kendini ve danışanlarını geliştirmek adına yürüttüğün yeni projeler veya hedeflerin var mı?
Bu teknik, bu eğitimlerin sonu yok biliyorsun. Daha 26 yıldır ben güzellik uzmanlığında sayısız eğitimler aldım. Su terapisinde evet başladım ama bunun devamı, devamı, devamı var. Çok şanslı olarak ben özel bir hocadan eğitim aldım. Sürekli onlarla irtibat halindeyiz. Yeni paylaşımlarımız var ve eğitimlerin devamı gelecek zaten.
Suya her girdiğinde yeni bir şarkın olsaydı, senin su terapisi soundtrack'in hangi şarkı olurdu?
Ben sürekli meditasyon <laughs> halindeyim biliyorsun. Salonda da aynı şekilde. Sürekli yeni yeni meditasyon müzikleriyle gidiyorum ki hep de söylerim, bu müzikler danışanım için değil kendim için. Çünkü orada kendimin o şifayı, o güzelliği yaşatabilmem için ben o müzikle kendimi doyurabiliyorum. Burada bir Yunus hastası olarak Dolphin Dreams diye bir müziğim vardır. Çok severim. Yunusların özgürlüğünü, o coşkusunu hissedebildiğim Yunus sesleriyle beraber birleştirilmiş bir meditasyon.
Terapiler sırasında suyun sana sır verdiğini hiç düşündün mü? Sence su konuşsa danışanlarına ne söylerdin?
Ebru'ya teslim ol, bırak kendini derdi.
Bir günlüğüne sadece suyun içinde yaşasaydın yanına hangi üç şeyi alırdın?
Muhteşem bir şey olurdu herhalde bir gün orada geçirmek. Tabii ki nefes alabilmem için bir tüpe <laughs> ihtiyacım var. Bunun dışında kaydetmek isterdim. Bir fotoğraf makinesi olabilir, kayıt cihazı olabilir. Bir de bir suyu yansıtan bir kristal olabilir. O suyun rengini görebilmem için bu olabilir.
Su terapisini bir film türü olarak düşünsek, sence bu film romantik komedi mi olurdu, aksiyon mu?
Romantik komedi, romantik dram diyebiliriz aslında bence. Çünkü hem sürpriz olurdu, sürprizlerle karşılaşırdık. Hem duygu içerirdi, hem heyecan içerirdi.
Suyun ruhu olsa sana hangi lakabı takardı? Dalga Kraliçesi, Bubbles yoksa Su Perisi mi?
Hepsi olabilir ama herhalde su perisi daha doğru olur. Akışta kalan huzur, şefkat. Bunu daha uygun buluyorum.
Röportajımızın sonuna gelmişken son olarak izleyicilerimiz için belirtmek istediğin bir şey var mı?
Eskişehir'de bunu yapıyoruz. Herkesin deneyimlemesini çok isterim. Bu bir seans, şu kadar seanslık bir şey değil. Bir kere bunu deneyimleyip arkasından o farkındalığı yaşamalarını tavsiye ederim. Suyun akışkanlığını, suya teslimiyeti, bütün hepsini yaşamalarını isterim.
Ebru Utku ile gerçekleştirdiğimiz bu keyifli sohbet bize suyun yalnızca hayat kaynağı değil, aynı zamanda içsel denge ve şifa kaynağı olduğunu da hatırlattı.
Su terapisi günümüzün stresli yaşamında bir nefes, bir duraklama ve yeniden doğma fırsatı sunuyor. Kendisinin paylaştığı değerli bilgiler için teşekkür ediyor. Tüm izleyicilerimizin suyla daha güçlü bir bağ kurmalarını diliyoruz.